Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün on Ocak iki bin on dört Venüs günündeyiz. Bugün düşünce ve hislerinizi ifade etme isteğiniz oldukça artabilir. Sessiz kalmakta zorlanacağınız bir gündesiniz. Ancak iletişimlerde her şeyi tane tane anlatmaya özen gösterin. Gereğinden fazla hızlı ve heyecanlı olmayın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on Ocak iki bin on dört Venüs günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne dingin ve güvenli enerjiler veriyor. Maddi konular, kişisel değerlerimiz, sevdiğimiz, zevk aldığımız konular, toprakla ilgili uğraşlar için bugünü değerlendirebiliriz. Bugün iştahımız her zamankinden daha fazla olabilir. Bu nedenle özellikle kilo problemleri olanların, e, kendilerini biraz daha fazla kontrol etmesi gerekebilir bugün. Akşam saatlerinde Ay, Güneş ve Venüs'le olumlu açılar içerisinde olacak. Sosyal faaliyetler, sanatsal çalışmalar, sevdiklerimizle birlikte olmak, yemek toplantıları yapmak için uygun bir gündeyiz. Özellikle bir süredir görmediğimiz bazı aile üyeleri veya arkadaşlarımızla da bugün görüşme fırsatı bulabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.